Arkadaşlar merhaba, bugün yirmi dört Temmuz Pazartesi, Kanada Fort Erie Hipodromu'nda altı koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı yirmi üç otuzda bir maiden satış koşusuyla başlıyor. beş isim start alacak koşuda. Koşuya bakalım. Koşu altı bin altı bin iki yüz elli bandında bir maiden satış koşusu, on sekiz bin dokuz yüz dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Christopher Husbands'la start alacak olan üç numaralı Let's Say This ile başlayacağız. bin altı yüz yetmiş metre geçen sene yirmi bir binlik maiden koşuda yarım boy farkla ikinci olmuş bir isim. beş numaralı Don't Stop Dreaming Justin Stein'le start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Bir de dört numaralı Breach of Trust. O da otuz Mayıs'ta bu sene bin dört yüz çimdeki önceki startında bir ikinciliği var. Grupta bu isim öne çıkıyor. üç, beş ve dört altılı ganyanın ilk ayağında önerdiğim isimler. İkinci ayak bir satış koşusu üç yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. Burada da beş numaralı Unable Helen Maria Vanek'le koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşu dört bin yedi yüz elli beş bin bandında bir satış koşusu, on beş bin yedi yüz elli dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Unable yirmi dört binlik şartlı koşulardan bu koşuya geliyor. bin yüz metre kum pistte ikisinde de tabelada yer bulmuş bir isim. Bu satış koşusunda bir hata yapmazsa koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Üçüncü koşu satış koşusu yine üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte start alacak. Denk isimlerin mücadele edeceği bir yarış gibi gözüküyor. yedi bin sekiz bin bandında bir satış koşusu, yirmi iki bin iki yüz dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Favori olduğu son dört startında favori çıkmış. Favori olduğu son startında kazanıyor ancak rakiplerini engellediği gerekçesiyle dördüncülüğe atılan beş numaralı Dotted Line ile başlayacağız. Pierre Mailehat'la start alıyor. Bir numaralı Letting Loose Brian Cheney ile start alacak. Önceki iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. bin yüz ve bin metre kum pistlerde. iki numaralı Four Nights Kirk Johnson'la son startında bir ikinciliği var bin altı yüz yetmiş kumda. üç numaralı One Punch Charlie Jodane Anderson'da start alacak ve son olarak dört numaralı Fafa Foey Christopher Husbands'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimli bir maiden koşu.
yirmi bir bin altı yüzlük bir maiden koşu. yedi numaralı Super Cool Storm'la başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. yirmi bir bin altı yüzlük maiden koşuda. bin üç yüz metre çim pistten kum alınan yarışında bu ikinciliği. beş numaralı Jimmy is a Breeze Brandon Bollinger'la start alıyor. O da Super Cool Storm'un ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor. Önceki startında bin altı yüz yetmiş metrede bir ikinciliği var. Bir numaralı Menagerie Kirk Johnson'la start alıyor. O da bin altı yüz çimdeki son startında ikinciliği olan bir isim. Bir boy farkla. Bir de dört numaralı Ashwicken Jason Hoyt'la e, start alacak. Super Cool Storm'un ikinci, Jimmy is a Breeze'in üçüncü olduğu koşuda dördüncülüğü var. Bir önceki startında da bin üç yüz metre çim pistten kum alınan koşuda ikinciliği olan bir isim. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak dört numaralı Fastlane ve altı numaralı Bend in the River Eküri. Ekürlerle başlayacağız bu koşuda. dört bin yedi yüz elli beş bin bandında bir satış koşusu, on beş bin yedi yüz elli dolar toplam ikramiyesi var koşunun. dört numaralı Fastlane'le ekürü olan altı numaralı Bend in the River Steve Jadot'la start alacak. Son beş startında iki ikinciliği, iki de dördüncülüğü var kum pistte bu koşuları. bir numaralı Naval Officer Kirk Johnson'la start alıyor. Son startında benzer bir koşuyu kazanıyor. Bir boy farklı bin üç yüz kumda bir on sekiz elli beş derecesiyle. beş numaralı Radcliffe Brandon Bollinger'la start alıyor. Son iki startında bir ikinciliği, bir de üçüncülüğü var. bin üç yüz bin altı yüz yetmiş kumda bu koşuları. iki numaralı Quick Reload Alexis Sanchez de start alacak. Ee, bu seneki üç startında on üç Haziran'daki bin üç yüz kumdaki maiden satış koşusunu altı boydan fazla bir farkla kazanıyor. bin iki yüz kumdaki önceki favori olduğu startında da bir on iki elli beşte beş binlik kazandığı satış koşusu. Bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Bocelli Amanda Wardermersh'le bu koşuda önerdiğim son isim. Geldik programın son koşusuna, bir şartlı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. Burada da yirmi dört bin altı yüzlük bir şartlı koşu. altı numaralı One More Brew'la başlayacağız. Sofia Vibes'la start alıyor. Son start, son iki startında bin iki yüz Tapeta'daki yirmi beş binlik maiden satış ve yirmi üç bin beş yüzlük satış koşularını bir on bir on bir, bir on on dört dereceleriyle kazanmış bir isim. yedi numaralı Seven is a Breeze Brandon Bollinger'la start alıyor. Önceki startında yirmi dört binlik bir şartlı koşuyu bin yedi yüz kumda bir kırk altı yirmi beşe kazanmış. sekiz numaralı Morning Thoughts Justin Stein'le start alıyor. Son favori olduğu son startında yirmi dört binlik bir şartlı koşuyu bin yüz kumda bir sıfır dört seksenle kazanmış bir isim.
Ve dokuz numaralı One More Ring Christopher Husbands'la start alıyor. Son üç startında bin metre kum pistte iki tane yarış kazanmış. elli sekiz yetmiş dört, elli dokuz elli iki derecelerle. Biraz zor bir koşu gibi gözüküyor. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Can't Glide by Cats Melanie Pinto ile önceki startını bin yüz, bin, bin metre kum pistte elli sekiz kırk sekizde kazanan bir isim. Bir de üç numaralı Thai Kingdom Alexis Sanchez ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Son starttaki altı bin iki yüz elli satış koşusunu yaklaşık sekiz boy farkla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk üç sıfır sekizde kazanmış bir isim. Amerika ve Kanada yarışlarına bahis yaparken x b racing nokta com web sitesinden hemen hemen ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. E-mail, parola, şifre vesaire gerektirmiyor. Girip göz atmanızda fayda var bu siteye. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayakta bir maiden koşu, maiden satış koşusu. üç numaralı Let's Say This, beş numaralı Don't Stop Dreaming ve dört numaralı Breach of Trust öne çıkan isimler. İkinci koşuda beş numaralı Unable tek olarak öneriyorum. Üçüncü ayakta beş numaralı Dotted Line, bir numaralı Letting Loose, iki numaralı Four Nights ve üç numaralı One Punch Charlie ile dört numaralı Fafa Foya yazılabilir. Dördüncü ayakta yedi numaralı Super Cool Storm, beş numaralı Jimmy's a Breeze, bir numaralı Menagerie ve dört numaralı Ashwicken. Beşinci koşuda altı numaralı Bend in the River dört eküri, bir numaralı Naval Officer, beş numaralı Red Cliff, iki numaralı Quick Reload ve sekiz numaralı Bocelli önerdiğim isimler arasında. Son koşuda da altı numaralı One More Brew, Brew, yedi numaralı Seven is a Breeze, sekiz numaralı Morning Thoughts ve dokuz numaralı One More Ring öne çıkan isimler. Dört ve dört numaralı Can't Glide by Cuts ve, e, üç numaralı Thai Kingdom, e, eklemenizi önereceğim diğer isimler. Hepinize bol şanslar.